Merhaba, Yetkili Satıcı kanalına hoş geldiniz. Arçelik'in 270 561 EB modelini birlikte inceleyelim. Ürünümüzün boyu 1.92, eni 70 santim, derinliği 70 santim. Üründe yeni enerji etiketi kullanılmış. Bir yılda 304 kW enerji tüketiyor. Net kullanım hacmi buzdolabı kısmı için 356 litre, derin dondurucu içinse 158 litre olarak tasarlanmış. Ses seviyesi de çok düşük. Açık mutfaklarda da gayet kullanıma uygun 38 desibellik bir ses seviyesi var. Ürünümüzün önünde elektronik panel var. Elektronik panelden ısı ayarlarını kontrol edebileceğiniz gibi tatile gitmeden önce tatil fonksiyonunu kullanıp buzdolabı kısmını kapatarak sadece derin dondurucunun açık kalmasını sağlayabilirsiniz. Üstelik bu panel kilit fonksiyonuyla da çocukların yanlış müdahalelerinden korunabilir. Ürünün kapı yönü iki yöne açılmak üzere değiştirilebilir. İster soldan sağa, isterseniz de sağdan sola açabilirsiniz. Neofrost teknolojisiyle donatılmış bu ürün, bu sistem sayesinde ürünün içerisinde soğuk hava dolaşırken aynı zamanda nem de dolaşır. Açıkta bıraktığınız gıdaların kuruma süresi eskiye oranla 3 kat geciktirilmiş olur. Kahvaltı bölmemiz yine üründe mevcut. 0 dereceye ayarlanmış. 0 dereceye en yakın ısıda duruyor. Buzdolabınızın standart ısısı 4 derece olsa bile kahvaltılık bölümü sıfıra daha yakın bir sıcaklıkta duracak. Üründe yine Full Fresh Plus özelliği ve Vitamin Zone özelliği kullanılmış. Vitamin Zone özelliğinde Arçelik 3 tip ışık kullanıyor. Işığın tüm tonlarını oluşturabilmek için gün döngüsünü taklit ederek içine koyduğunuz sebzelerin fotosentez yapabilmesine olanak sağlıyor. Derin dondurucuyu da 3 katlı olarak tasarlamış. Her bir kat çekildiğinde kendi başına dik durabilme özelliğine sahip. Hem geniş hacimli hem de dayanıklı bir ürün yapmış Arçelik. Ürün kapı lastiklerimiz kullanıma bağlı problemle karşılaştığımızda değiştirilebilir yapıda yapılmış. Bakın contalar çıkabiliyor. Bir 10 sene sonrası için conta değişimi ihtiyacınız olursa bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Rafları da gayet yeterli ürünün. 4 tane raf bulunuyor. En alttaki yüksek şişeleri, büyük şişeleri koymak için, diğerleri de diğer eşyalarımızı yerleştirebilmek için tasarlanmış. Aydınlatma ürünün üst tarafından yapılıyor. Dolayısıyla ürünün içerisinin karanlık olması engellenmiş. Ön tarafa koyduğumuz şeylerin arkadaki gıdaları karanlık bir şekilde tutmasının önüne geçilmiş. Gayet güzel tasarlanmış bir ürün.
Arçelik ürünlerde garantiyi beyaz eşyalarda 3 sene olarak sunuyor. Motorumuz bu üründe ProSmart Inverter olarak tercih edilmiş. Hem dayanıklı hem de çok az enerji tüketen bu ürünü herkese tavsiye edebilirim. İyi günler dilerim.